I'm coming home, I'm coming out. Tell the world I'm coming.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jungle'da teemo oynayacağız. Karşı tarafı kanser etmek istiyoruz ama bakalım. Karşı tarafın mavisiyle başladık. İnşallah çalabiliriz. 890 440 vuruyorum. Tam şeyle ayarlayacağım inşallah, bakalım becerebilirsek. Ay pek ayarlayamadık ama neyse. Şimdi kendi mavimize gidelim. Direkt. Takım iyi takip ediyor bu ara ha. Bir tane daha vursaydım iyiydi ya. Çok güzel olurdu bir tane daha vuraydım. Kucağına düştü adamın. Yetişebilirsem. Yok, yetişemeyeceğim. Çünkü şeyim yoktu, skillim yoktu arkadaşlar. Neyse ki mavimizi de alalım. Kendi mavimiz, karşı mavi. Devam.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi.
Vursana bebiş.
Kaç! Kaç, fark etmedi.
Şunu da alamasın. La hadi. Vallahi bak, tarayıcının faydası, adamı gördük orada. Görmesek bizi de kesecekti. Maviyi de alıp gidecekti çocuk ama. Neyse ki öldürdük adamı. 2 kill aldı ama beleşten çocuk. Neyse Triss'i almış. Triss onu aldı, ödeştiler. Şimdi biz maviyi alamadık tabii. Neyse ki geri kalmış olmuyoruz. Çünkü onun mavisi bizdeydi.
Ormanı yavaş dönüyor bu arada. Zor yani.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
Bu nasıl ölmedi ya?
Selam aleyküm.
Heh.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Çok güzel, çok güzel. Onu kestik yine. Bana yardım etmeleri lazım. Mavi araklamış adam 2 saniyede. Ay, yanlış kişiye vurduk. Kaç bebiş kaç. Hadi be. Bebiş kaç geri kaç. Kötü oynadık orada. Köyü ıskaladık. Yani yanlış kişiye attık. Bıraktı kaçtı şaşırtıcı bir şekilde.
Ah. Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün kalbim şuradaydı. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Ya ama ya. Akali gelse çok güzel olacaktı. Kardeşim neden takip etmedin? Yani takip etse çok güzel olacak. Teemo iyice düşmüş olacaktı da. Aferin. Bir de sıçra atıyor gerizekalı ya. Kaçabilecekmiş gibi. Ben direkt Rabadon alacağım. Bu şeyle mantarlarla yok edeceğim karşı tarafı. Direkt full AP yapacağım ya. Lich puan almayacağım yani. Şunu keselim de ejderi alalım. Ondan sonra karşı tarafın mavisini alırız olmadı. La ölmedi mi bu?
Bebişler buraya gelmeniz lazım ama. Güzel, onun maviyi de arakladık aradan. Bana kal. Bana kaldı galiba. <laughs>
Nice.
Zehre kaldı. Şaka gibi oyun ya. Ay güzel, eğlenceli. Adamların hiçbiri vurmadı. 10 canlı ejdere dönüp bir düz vuruş atsalar alacaklardı. Neyse, görevimizi yaptık biz layıkıyla. Ejderhamızı aldık. Karşı maviyi çarptık. Gayet güzel. Şimdi bizim maviyi alıp şu şeyi alalım. Vadiyi. Ondan sonra ondan bir oyun yapalım. Bakalım neler yapacağız. Bebiş. Bebiş ne yapıyorsun? Hadi güle güle bebiş. Hadi bebiş, öldün sen. Benimle uğraşırsan öyle olur. Bu da öldü. Uy, ne kadar vuruyor be bu. Gidip redlerini alacağım. O da bende kaldı sanki. Karşıdaki Teemo'ya bir şey vermedik. Tamam, şimdi Şibadi'yi alalım. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. <laughs> Hadi be, öldük ya la.
Bizim yordle topçusu tırt çıktı Rıza Baba. Hadi. Hadi ona ya. Arkasına geçip vuracaksın ya Kamil. Neyse. Bizimki öldü Rıza Baba. Bir Q at bari. Ay, o nasıl Q be? Şunu öldürün heh. Şimdi onun oraya bir tuzak kuracağım ben. Şu redimi bir alayım. Tamam. Ejder de çıkacak.
Geldi. Olta geldi.
<laughs> Karşı teemo birazcık tilt oldu gibi arkadaşlar. Güzel ama keyifli. Gidelim kendi abimize. O da beni tiltlemeye çalıştı ama olmadı. Yapamadı pek. Uşak. İşi rast gitmedi. Evet. Şimdi Ejder'e gidelim. Şuraya bir. Şurayı ittirelim. Bu Ejder'e gelemeyecek onlar. Ben burayı kempleyeceğim. Güzel. Güzelce bombalayacağım her tarafı. İyi de para kasıyoruz ha şakayla makayla. Hiçlik alacağım direkt ya. Bir de maske. İki tanecik olmuş. Olsun. Olsun. Adam buralara mantar koydu lan. Nasıl burada bu?
Şimdi bunu bir gösterelim mi bize? Şimdi gelecekler buraya.
Ancak şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek, affedersiniz, bütün bizi izleyenlerden de özür diliyorum. Bırakın lan beni ibneler, bırakın lan beni ibneler, bırakın lan beni ibneler, bırakın.
Biriniz öleceksiniz orada. Adi pislikler. Şu şapkayı bitireyim. Çok paramız olmuş be. Bunlardan bana asist veya killer gelir diyeceğim ama mantarımız kalmamış be piyasada çocuk. Vallahi hiçbir şey gelmedi. Mantarımız da bitmiş. Neyse. Redimizi alalım, mavimizi alalım, ejderi alalım. Baronun etrafını bombalayalım. Rakibi kanserlemeye devam edelim. 2'de 2. Güzel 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 güzel. Bayağı 2'de 2 yapıştırdık. Hasarımız var ya. Adamlar bir de bekliyorlar sizi serseriler. Karşıdaki teemo ne alemde? 5-6-4. O da fena değil ha. Çocuk da kasıyor yani. İki tane attıydık mantar. Birkaç tane de atabilseydik iyiydi. Orayı full mantar şeyi yapacağız. Şölenli yapacağız. Kimse yaklaşamayacak oraya. Etrafını saracağız. Ulti süresini bekleme süresini azaltan item var. Onu alacağım. O iş çok güzel olacak içtikten sonra. Hasarımız da iyice artmış olacak zaten. Çok keyifli olacak.
Çok gıcık bir şampiyon değil mi? Hayır hayır hayır. Barona saldırsak oyun bitecek.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Aa, mantara da bastık iyi mi? Çocuk oraya da <laughs> mantar koymuş. Helal lan sana kerata. Evet, biz ne alemdeyiz? Daha bitmedi. Bekleme süresini azaltamadık gitti ya yeteri kadar. Ama 2, 4, 5, 6 mantarımız var. Hatta 7. Bu iyi. Lux'tan mükemmel bir atlayış. İşliğimiz bitti. Güzel. Gayet güzel şu anda. Şimdi büyüden bu ulti süresini bekleme azaltan şeyi alacağım. Şunu alacağım. Çabuk çabuk bir sürü mantar koymak için. Bence keyifli olur diye düşünüyorum. <laughs> O duvara kafa attık Rıza Baba. Ora yok oldu ha, ben size diyeyim. Ne kadar çok vurduk orada ya. Mantarlarımız iyi vuruyor bu arada ha. Yok ediyor yani. Bu tarafı boncuk <laughs> boncuk yaptık. Karşı tarafın mavisini alacağım. Ejderi alırım. O yana giderim tekrardan. Hayır, kadimle birlikte daha çok vururuz ha. Gelin.
Gidelim. 960 vuracağım. Bizim mavimizi de alalım. Oyun bitti sanki ya. Çok ezdik karşı tarafı. Ben gitmeyeyim de hemen bitmesin. Bir baronluk daha oynayalım. Hiç getiremeyecekler. <laughs> Yani bence eğlenceliydi. Gank atması kolay jungle'da ama orman dönmesi çok zor. Yani bence ama düşük elo'da oynanır da büyük elo'larda çok gerçi gank için olur ama karşı jungle iyiyse oynatmayabilir sizi.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.